Merhaba sevgili örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle bu görmüş olduğunuz fiyonklardan yapacağız. Patiklerde, emzik zincirlerinde veya yeleklerde papyon olarak kullanabilirsiniz. Tarifi göstermesi benden, yaratıcılık sizden olsun. Öyleyse başlayalım örmeye. 33 zincirle başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 33 tane zincirimizi çektik. Tığımızın üstüne ipimizi iki kere doluyoruz. Ve 30. zincirimize batıp üçlü trabzan yapıyoruz. Yani şöyle oluyor. Tekrar göstereceğim. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Tığımızın üstüne ipimizi iki kere doladık. İlmeğimize battık. 2 2 2 şeklinde üçlü trabzan yaptık. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Tığımızın üstüne ipimizi doladık. İlmeğimize battık. İp aldık. Birinci işlem, ikinci işlem, üçüncü işlem. 3 adımda trabzanımızı bitirdik. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. 2 kere tığımızın üstüne ipimizi doladık. Bir sonraki ilmeğimize battık. 2 2 trabzanlarımızı yapıyoruz. Bir sonraki ilmeğimize battık. Tekrar trabzanımızı doldurduk. 2 kere tığımızın üstüne ipimizi aldık. Bir sonraki ilmeğe battık. İp aldık. 2 2 2 2 ilmek birden keserek devam ediyoruz. Tekrar göstermek istiyorum. 2, bakın 2 ilmek birden kesiyorum.
Tekrar bu şekilde trabzanımı örmeye devam ediyorum. Toplamda 14 tane trabzan yapacağım. Videomu kesmeden devam ediyorum ki siz de görün, isterseniz ilerletebilirsiniz bu kısımlarda. Şimdi bir saymak istiyorum. Baştaki kısımla birlikte şöyle göstermek istiyorum. Şurası birinci trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bir tane daha yaptığımda 14 tane trabzanım olmuş olacak. 14. trabzanımı yaptım ve hemen yanındaki ilmeğe bu sefer tığımın üstüne ipimi dolamadan sadece bu şekilde getirip batıyorum, çekiyorum ve sık iğne yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. Bir tane yanındaki ilmeğe batmadan bir sonraki ilmeğe batıyorum tekrar ve bir sık iğne daha yapıyorum. Burası önemli. Bir sık iğne yaptık. Bir ilmek atladık. Bir sık iğne daha yaptık. Şimdi ipimiz aynı işleme devam ediyoruz. Trabzan işlemine. Buradakinin aynılarını buraya devam edeceğiz. Yani simetrisini yapacağız. Burayı da dolduruyoruz. Tekrar ilmek atlamadan 2, 2, 2 şeklinde trabzanlarımı doldurmaya devam ediyorum. Hiç ilmek atlamadan devam ediniz. İki kere ipimi tığımın üstüne doladım ve 3 adımda trabzanımı bitirdim. 1, 2, 3 adımda trabzanım bitti. 2 kere tığımın üstüne ipimi doladım. 2, 2, 2 şeklinde trabzanımı bitirdim. Bir sonraki ilmeğe battım, ip aldım. 2, 2, 2 keserek trabzanımı yaptım.
İki kere tığımın üstüne ipimi doladım. Bir sonraki ilmeğe battım. Arkadan ipimi aldım. 2, 2, 2 şeklinde trabzanımı yaptım. Hiç ilmek atlamadan ilmeklerimi trabzan ile dolduruyorum. Saymak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane trabzanım olmuş. 13 tane yapacağız burada. Şimdi 2 zincir çekiyoruz ve buraya zincirimizin uç kısmına batıyoruz. Zincirimizin uç kısmına batıp bir sık iğne yaptık. Yani şöyle olmuş oldu. Karşı tarafa geçmiş olduk ve birbirinin simetrisi olmuş oldu şu an. Tekrar 2 zincir çekiyorum. 1, 2 ve trabzan doldurmaya bu sefer üst kısma geçmiş oldum. Alt kısma geçmiş oldum. Burayı trabzan dolduracağım aynı şekilde. Birinci trabzanım zincirimde, ikinci trabzanımı yaptım. Şimdi üçüncü trabzanım. Toplamda burada da 14 tane trabzan olacak. Aynı işlemleri burada da devam ettiriyoruz. Umarım düzgün gözüküyordur. Göstermek istiyorum. Şöyle söylemem gerekirse video çekerken aynı zamanda örgü örmek gerçekten çok zor. Örgüye mi bakacaksın, videoya mı bakacaksın? Ufak tefek aksaklıklar olabiliyor. Olabildiğince düzgün bir şekilde göstermeye çalışıyorum size. Güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Bu sırayı da komple trabzan dolduruyorum arkadaşlar.
Şöyle bir saymak istiyorum. Tekrar 2 zincir olan kısmımız birinci trabzan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14 tane trabzanımız olması gerekiyordu toplamda. 14.'yü de yapıyorum. 14. trabzanımı da yaptım. Hiç zincir veya tığımın üstüne ip almadan bir sonraki ilmeğime battım. Bir tane ilmek kaydıracaktık. Tekrar şu, bakın zaten burada delik oluşmuş. Bir tane kaydırıp buraya battım. Tekrar trabzan işlemime devam ediyorum. Bu da 14 tane olacak şekilde trabzanlarımı yapıyorum ki birbirinin fiyonklar simetrisi olsun. İki kere tığımın üstüne ipimi doladım ve trabzanımı yaptım. Hızlı bir şekilde ilerletiyorum sıranın sonuna kadar. Son kısmını da göstereceğim ve dikim işlemini göstereceğim. Gerçekten çok pratik ve basit bir model. Yeleklerde papyon olarak güzel duruyor. Patiklerde süs olarak gene çok güzel duran bir model. Emzik zincirlerinde de dekor olarak gene kullanıyorlar. Birçok kişi de Instagram'da gördüm. Ben de bu modeli anlatmayı doğru buldum. Evet arkadaşlar, şimdi bir sayalım. Tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şöyle 13.'yü de batıyorum. 13.'yü yaptım. Şimdi 1, 2 zincir çekip tekrar buraya batıp Yani aynı yere batmış oldum. Bunu keseceğim. Biraz ipimi uzun bırakıyorum. Yani çok uzun değil, ortalama normal. Şimdi örgümün düz tarafı burası, örgümün ters tarafı burası. Ters tarafı dışta kalacak şekilde katladım. Terste kalacak şekilde katladım. Buraya birinci taraf ve ikinci tarafı şöyle bir ip alarak sabitledim. Tekrar trabzanlarımın arasından sabitledim. Döndüm. Bu sefer fiyongumun diğer tarafını da sabitlemek istiyorum. Orayı da orta kısmı yani bu şekilde sabitlemeyi uygun gördüm. Bir zincir çektim ve ipimi çektim. Bakın böyle oldu. Şimdi ters çevirdiğimde, yani düz kısmına çevirdiğimde gayet düzgün duruyor. Zaten bu o kadar önemli değil. Bu iç kısımda kalan başlangıç ipimi de ön kısma çekiyorum tığ ile. Ve şimdi gelelim şu orta kısma dolamaya. Bu yoğunluğu siz kendi istediğiniz derecede ayarlayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kere dolamayı tercih ettim. Bu 8 de olabilir. 8 de yapabilirsiniz. İpinizin kalınlık derecesine göre bu değişecektir dolama işlemi. Şu an 8 kere dolamış oldum. Bu başlangıç ipimi de öne almıştım. Bununla ikisini bu şekilde düğümleyip sabitliyorum ve bu şekilde sökülmemiş oluyor. Bu kalan ipi de kesmezseniz dikim işleminde kullanabilirsiniz. Fiyongumuz bu şekilde. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.